Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık ve tel tel ayrılan harika katmer yapacağız arkadaşlar. Bunun için malzemelerimiz şu şekilde. beş su bardağı unumuz var, elenmiş unumuz var. bir yemek kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı tuz, iki su bardağı da suyumuz var, ılık suyumuz var arkadaşlar. Bardağımız yine iki yüz miligramlık standart bardak ölçüsü. Ve şimdi suyumuzu şöyle bir yoğurma kabımıza alıyoruz. iki su bardağı ılık suyumuzu. İçine şekerimizi ve de tuzumuzu ilave ediyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Şöyle şekerimiz, tuzumuz güzelce erisin. Daha sonra kontrollü bir şekilde unumu ekleyeceğim arkadaşlar. beş su bardağı unum var ama unumun hepsini birden eklemeyeceğim. Biraz şöyle ekleyeceğim. Geride biraz bir bardak kadar bırakacağım. Önce bir yoğuracağım güzelce hamurumu. Güzelce yoğuracağım arkadaşlar. İhtiyaç duydukça geri kalan unumu ekleyeceğim. Çünkü unun kalitesine göre farklılık gösterebilir. beş su bardağı diye ölçü verdim ama kendimiz ayarlayacağız kıvamını. Evet, ekleyeceğim yine. Şimdi hamurumu güzelce toparlayana kadar yoğuracağım. Evet arkadaşlar, hamurumu güzelce yoğurdum. Güzelce özleşene kadar yoğurdum. Ve unumun hepsini harcadım. Bu şekilde görüyorsunuz. Hiç unum kalmadı. beş su bardağının hepsini harcadım. Güzelce hamurumu yoğurdum. Şimdi üzerine bir kapak kapatacağım. Ve bir yarım saat kadar hamurumu güzelce dinlendireceğim. Daha sonra gözleme, katmerimizin yapımına devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, hamurumuz güzelce kendini saldı, dinlendi. Tabii mayalı bir hamur olmadığı için kabarmadı. Maya koymadık biliyorsunuz. Şimdi hamurumu aldım masaya. Çok az bir nişasta koyacağım. Nişastayla açacağım arkadaşlar hamurumu. Nişastayla açılan hamur daha çıtır çıtır oluyor. Daha güzel oluyor. Ve şimdi bunu küçük parçalara böleceğim. on eşit parçaya böleceğim arkadaşlar. Evet, şöyle küçük küçük keseceğim hamurumuzu.
on bir parça çıktı arkadaşlar. on bir adet bezemiz çıktı. Eğer sizler daha büyük yapmak isterseniz bezelerinizin sayısını azaltabilirsiniz. Yani daha büyük büyük yapabilirsiniz. Şöyle güzelce toparlıyorum. Beze haline getiriyorum. Ve yine aynı leğenin içine hafif nişasta serperek bezelerimi buraya koyacağım. Şu şekilde hepsini hazırlayıp leğenin içine alacağım hepsini. Arkadaşlar bezelerimizin hepsini bu şekilde hazırladım. Leğene aldım. Şimdi hamurumu açmaya başlayacağım. Ve katmerimi normalde sade çıtır çıtır çok güzel oluyor. Sade de oluyor ama bu sefer ben peynirli yapacağım. Köy peynirim var. Ve aralarına tereyağı süreceğim. Tereyağımı da erittim. Ve şimdi artık açmaya başlıyoruz. Katmerlerimiz küçük küçük olacağı için küçük oklavamı aldım elime. Küçük oklavayla açmaya başladım artık. İlla ki nişastayla açmanız şart değil arkadaşlar. Unla da açabilirsiniz. Ben unla da yapıyorum. Nişastayla da. Bu sefer nişastayla yaptım. Nişastayla açmamdaki amaç hamurumuz daha böyle çıtır çıtır, daha güzel oluyor. Ama dediğim gibi her ikisiyle de olabilir yani. Nişasta da olur. Un da olur. Bu kadar yeterli. Bunu şimdi kenara alacağım bir tepsiye.
Şöyle sininin içine alacağım. Bir tane daha açacağım ve pişirmesini göstereceğim sizlere arkadaşlar. Daha sonra ben devam edeceğim diğerlerini açmaya. Şöyle masama nişastamı alıyorum. Tabii ki çoğunuz hamur açmayı biliyordur ama bilmeyen arkadaşlarım için, yeni açmaya başlayanlar için bir tane daha açmayı göstereceğim. Bu şekilde hamurumu biraz büyüttükten sonra oklavayla açıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. Arkadaşlar bu katmerleri kahvaltıda yapıp yiyebilirsiniz. Beş çaylarında misafiriniz geldiğinde hemen çabucak hamurunuzu yoğurup, mayalı bir hamur olmadığı için fazla beklemiyor. Bir on on beş dakika dinlendirdikten sonra açabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten çok güzel, dışı çıtır çıtır, içi böyle tel tel ayrılan güzel katmerler oluyor arkadaşlar. Bu da açıldı şimdi. Evet, ben şimdi bunu hazırlayacağım. Önce her tarafına güzelce yağ süreceğiz. Tereyağı süreceğiz. Fırçamı alayım. Şöyle tereyağımızı güzelce döküyoruz her tarafına. Fırçayla hamurumuzun her yerine gelecek şekilde güzelce sürüyoruz arkadaşlar. Evet, güzelce yağladım. Şimdi şu kenarını şöyle katlıyoruz. Aynı şekilde buraya da yağ sürüyoruz.
Burayı da yağladıktan sonra peynirimizi şu şekilde ortaya gelecek şekilde peynirimizi koyuyoruz. Şöyle güzelce koyuyoruz peynirimizi. Ve diğer tarafını şöyle katladığımız zaman şu kenarını hafif şöyle bastırıyoruz ki kızarırken peynirler dökülmesin. Ve aynı şekilde yine bu üstüne de tereyağı sürüyoruz. Evet, tereyağımızı gene sürdük. Şimdi bu şekilde katlıyoruz. Bütün katlarına yağ süreceksiniz arkadaşlar. Katladığınız her kata güzelce tereyağınızı sürün. Aynı şekilde burasını da katlıyoruz. Ve şimdi elimizle büyütebildiğimiz kadar hafif hafif bastırarak gözlememizi, katmerimizi hafif hafif şöyle bastırarak büyüteceğiz. Elinizle inceltebildiğiniz kadar inceltin arkadaşlar. Yavaş yavaş, yavaş yavaş. Şöyle, evet, şimdi bunu kenara alacağım. Ve diğerini hazırlayacağım. Aynı şekilde onu da hazırlayacağım. Şöyle güzelce yağı gezdiriyoruz üzerine. Fırçamızla güzelce sürüyoruz. Şu kenarları güzel yağlanmazsa arkadaşlar, güzel yağlanmadığını düşünürseniz hamurunuzu şu şekilde yaparak güzelce kenarlarının da yağlanmasını sağlayabilirsiniz. Kenara gelen yerler de güzelce yağlansın diye bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bu şekilde hamurumuzun her tarafının güzelce yağlanmasını sağladık. Şimdi bir kenarını katlıyoruz yine. Aynı şekilde oraya da yağ sürüyoruz. Tereyağımızı sürdük. Dediğim gibi dileyenler sade de yapabilir. Sade de gayet güzel oluyor. Bugün ben peynirli yapacağım. İnanın çıtır çıtır harika gözlemeler, harika katmerleriniz olur. Ve şu şekilde yine katlıyoruz kenarını ve şurayı şöyle güzel bastırıyoruz arkadaşlar. Kızarırken peynirlerimiz tavaya çıkmasın. Yine üzerine yağımızı sürüyoruz.
Yine katlıyoruz. Katladığımız yere yine tereyağı sürüyoruz. Ve son olarak bu tarafını da katlayıp <clears throat> elimizle şöyle büyütebildiğimiz kadar biraz büyüteceğiz arkadaşlar, incelteceğiz. Artık sonra pişirme aşamasına geçeceğiz. Bu şekilde. Evet, elimizle bu şekilde büyütüyoruz katmerleri. Ama dilerseniz şöyle oklavayla da hafif hafif patlatmadan hafif hafif şöyle bastırarak oklavayla da büyütebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle yavaş yavaş bu şekilde daha da kolay oluyor hatta. Evet, şöyle büyüttük. Bu kadar yeterli. Ve şimdi tavama alacağım. Biraz sıvı yağ gezdirdim. Pişirirken tereyağı ile pişirmiyorum. Çünkü tereyağı çok çabuk yanan, çok çabuk kızaran bir yağ biliyorsunuz. Üzerinde siyahlıklar oluşmaması için aralarına tereyağı koydum ama pişirirken sıvı yağ ile pişireceğim. Evet, şimdi artık pişiriyoruz. Evet, altı şöyle hafif piştiği zaman çeviriyoruz. Şöyle sık sık çevireceğiz katmerimizi. Hafif biraz piştiği zaman çeviriyoruz. Sürekli alt üst yaparak bu şekilde pişireceğiz. Evet, ikinci katmerimizi de tavaya aldık. Şöyle alt üst yaparak bunu da pişiriyoruz yine. Çevirince üzerine hafif şöyle çok az bir sıvı yağ gezdirip fırçayla sürebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi tereyağı ile yağlamıyoruz tavada. Çünkü tava ısındıkça tereyağı çok çabuk yanıp kararacaktır. Bu şekilde siz yağladıkça katmerimiz maya olmamasına rağmen çok güzel kabarıyor. Evet, aynı şekilde hafif, çok hafif yağ gezdirip şöyle yağlıyoruz. Çok da aşırı yağlı yapmayalım. Evet arkadaşlar, bu katmerimiz de artık pişti güzelce. Şimdi bunu da alacağım ve diğerlerini açmaya devam edeceğim. Bunu da aldım. Ve bu biraz hafif sıcağa geçsin. Kırıp sizlere içini de göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar katmerlerimiz şu şekilde. Çok güzel. Size şöyle kırarak göstereyim. Evet, şöyle tel tel ayrılıyor, görebiliyorsunuz arkadaşlar. Çıtır çıtır. Dışı çıtır çıtır, içi tel tel ayrılıyor. Sıcacık, mis gibi. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar.
Evet, gerçekten harika, lezzetli, çok güzel. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Evet, bir videomun daha sonuna geldim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın ve hepiniz Allah'a emanet olun.